Bu sene kömür fiyatlarının doların yükselmesiyle, mazotun yükselmesiyle kömür fiyatları çok yüksek olduğu için vatandaş da ucuz kömüre talip olmuş. Yani bu konuda hem bizim işimiz hem de vatandaşın işi fiyat yükseklik olduğu için biraz fiyatlar yüksektir. Alma güçleri yoktur. Ucuz kömür için talip oluyorlar. Alamıyor tabii. Kaliteli kömür şu an fiyatları 10 milyar, 9,5 milyar aşağı yok. %50 ucuz kömüre yönelme var. Bir de zaten doğal gaz. Doğal gazın etkisiyle %99'u doğal gaza yönelmişler vatandaş. Bu konuda yani işlerimiz de gittikçe daralıyor sektörümüz. İşimiz yani yeterli kadar olmuyor. Hava kirliliği çok etkiliyor. Yani akşam üzeri mahalleye girdiğimizde kokusundan yani biz vatandaş olarak rahatsız oluyoruz. Şikayet vallahi yapıyoruz. Yani ilgilenen kimse yok. Ne çevre şehircilik, ne belediye, ne bir şey, yani gelen giden kimse sormuyor. Yani mahalle arası kömür satılıyor. Ucuz kömür, odun. Şimdi bakanlığın gönderdiği kömür şu şekilde şeye veriliyor, milli eğitime veriliyor. Onu yani fazla bilgimiz yok fakat yardım kömürü tabii ister istemez çevreye yani zarar veriyor tabii. Fakat milli eğitimin verdiği kömürü bilmiyorum. O Kütahya kömürü Töşbilek'tir. Onun fazla bir şeyimiz yok yani. Hani burada 60 tane esnaf vardı. 60 tane esnafın içinde belki 30 tane kalmamış. Yani hepsi dükkan kapatıyorlar artık. Satış olmadığı için vatandaş yani buradaki esnaflar da dükkanları kapatmak zorunda kalıyor.
Fiyatlar şu an günümüzün enflasyon oranına göre çok uygun. Ama şöyle bir sorun oluyor bizde. Değişkenler fazla olduğu için bir günde fiyat farkı çok artıyor. Yani buna iki şekilde sebep oluyor. Birincisi dövizin değişikliği. İkincisi de bu ülkeler arasındaki vergilerden dolayı fiyatlar bir gecede 1000 lira ya da 750 lira civarında değişiyor. Bu nedenden dolayı bu bizi sıkıntıya sokuyor. Ama fiyatlar Türkiye'deki enflasyon göz önünde bulundurulursa son 3 yıldır hemen hemen aynı. Yani şöyle söylemek lazım aslında, bu biraz alım gücüyle alakalı ama asgari ücretli birinin de alabileceği kömür var. Bir memurun da memur maaşı alabileceği kömürler var. Yani her bütçeye göre kendine uygun kömür var. Yani daha önceleri örnek olarak söylemek gerekirse, yani aldığımız ürünün %80'i birinci kaliteyken şu an artık aldığımız ürünün %20'si birinci kalite. %80 oranında biz artık ikinci ve üçüncü kalite kömürler alıyoruz. Çünkü onlar talep daha fazla.
Aslında bir dezavantajı yok. Yani onu söyleyebilirim. Çünkü bunlardaki uçucu ve karbon monoksit oranları birinci kalite kömürle aynı. Sadece bizim uçucu dediğimiz kömürün efsabı, yani dayanım oranları biraz farklı. Yani birinci kalite kömür 6,5-7,5 saat giderken bunlar 5-5,5 saat arasında gidiyor. Aradaki tek fark bu. Bunun dışında herhangi bir insan sağlığına zararı yok. Bundan 2 yıl önce şehire doğalgaz bu kadar yayılmadan önce bu aylarda şehrin üzerinde böyle bir kömür is bulutu sarardı. Yani devletin dağıtmış olduğu kömür, yani özellikle Şırnak bölgesi için söyleyeceğim. Oradan gelen kömür insan sağlığı için inanılmaz derecede kötü. Yani ondaki karbon monoksit oranı inanılmaz derecede ağır. Şehrin üzerinde böyle kara bulutlar gibi çöküyor. Bunu biz defalarca çevre il müdürlüğüyle, orman il müdürlüğüyle görüşmemize rağmen bir başarı sağlayamadık. Yani bunda biz de devlet de çaresiz kalıyor. Valilik daha doğrusu. Çünkü direkt bakanlığa bağlı. Ama yapabilecek bir şey yok. Her geçen gün azalıyor gerçi artık doğalgaz şehre yayıldığı için. Nasıl kömür sektörü gittikçe bitiyorsa yardım kömürün de sayısı azalıyor. Yani eski oranla bu kadar insanları artık rahatsız etmiyor. Bu iş 10 yıl önce Van'a hizmet eden bizde 62 esnaf vardı, Sıhhiye'de 40 esnaf vardı, Edremit'te de 20 tane dükkan vardı. Son 5 yıl içerisinde bu sayı toplarsanız 33-34'e kadar düştü. Bununla da kalmadı. Tonaj olarak 40 bin, 45 bin bantlarında olan tonajlar şu anda dükkan başına değil de böyle tamamını kapsayarak söyleyeyim 10 bin ton civarını geçmiyor artık. Yani bunu düşün ki 33 tane esnaf paylaşmak zorunda kalıyor. Yani bu da tabii takdir edersiniz ki işin düşüşünü çok büyük olduğunu gösterir. Ben bazen müşteri geldiği zaman söylüyorum, yani bir koli yumurta 100 lira. Bir torba odun da 100 lira. Yani böyle hesaplayın. Yani bir tekerlek boyutlarında peynirin yanlışım yoksa 170-180 lira. Yani her şeyin üzerine gelen fiyat artışını göz önünde bulundurursanız kömür fiyatı değişmeyen tek şey. Çünkü geçen yıl da aynı fiyatlarda satıyorduk. Ondan önceki yıl da aynı fiyatlarda satıyorduk. Ama tabii 3 yıl önce doların daha 7 lira, 8 lira olduğu zamanla kıyaslıyorsanız arada 10 katı fiyat farkı var. Ama o zaman da mazot 4 liraydı, şu anda 40 lira. Onu da hesaba katarsanız kömür fiyatı sabit kalan tek ürün.